Herkese merhaba. Bugün bisiklete bakım günü gibi bir şey. Çünkü sürerken farkına vardım ki buralar hep pas tutmuş. Onları bir iyice temizleyeceğiz. Bisikleti temizleyeceğiz. Bir de full setini çıkarıp tekrar takacağız. WD-40 diyeceğiz. Grease diyeceğiz. Tekrar takacağız. Çünkü çatır çatır ediyor. Şimdi başlayalım o zaman. Şimdi spreyle bisiklet temizlemek için sprey sıkacağız. Forge'u da gresledik. Bir hafta oldu patlayalı. Dün akşam tel taktım. Hema bu mesela. Ya da WD-40 sıkarken diyeyim. Bunun gibi şeyler kesinlikle lastiğin yanağına gelse sıkıntı yok da gelmesin. Üst kısmına gelirse lastiğinizi kaydırır. Sürerken yani kayarsınız baya. Hava da çok sıcak, piştim. Diyeceklerim bu kadar. Akşam bisikletle çıkacağım. Yani bu videoda vlog tarzı gibi oldu işte. Çıkacağım dışarı. Videoyu tekrar açacağım.
Yapamıyor Çakır abi. Abicim çık oradan, uzaklaş. Geç şuraya peki.
4 try hareketi ikincide yapıyoruz. Rezalete bak.